Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir reklam oynayacağız. Acele ettirmeden. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Eğer bin abone olursak destek lazım. Eğer bu Race Master video oyunu sizi ilgi çekerse abone olun. Bir yarış yeterli. Hoppala. Şu birinci gerek yokmuş. Evet arkadaşlar. Şu anda sadece ettiğimiz Lost it. Story'e gitmek istiyorum. Aa. Nasıl? Comic Zone. Bir garaja gidelim. Bu mu güzel? Yoksa bu mu güzel? Bence bu daha güzel. Bir yarış daha yeterli. Allah. Şunu da bir kurtursam. Bu oyunun prosuyum. Öf, benim araba gitti la. Neyse arkadaşlar, bir sonuna geleyim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, video atmayı ve bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı ve bildirimleri yorum atmayı unutmayınız. Ve bin abone ulaşalım ve destek lazım, görüşürüz.